Faiz yoluyla insanların mallarını yiyenler, faiz yoluyla insanların kanlarını emenler, insanların etlerini, kemiklerini kemirenler var ya, onlar yarın kıyamet günü şeytan çarpmış gibi dengesini kaybetmiş, yalpalayan, ayakta duramayan bir kişinin kalkışı gibi kalkacak. Allah Allah. Bakın ben bu ve benzeri ayetleri okudukça gözümün önünde sanki adamların, faizcilerin dünyadaki durumları da canlanıyor. Batık bankaların önünde gözü dönmüş, deliye dönmüş, dengesini kaybetmiş, sağa sola saldıran, ne yapacağını bilmez, yalpalayan insanları gördükçe kıyamet gününden önce de aynı manzaranın gerçekleştiğini gözlerimle görür gibi oluyorum. Sevgili Peygamberimiz İsra gecesi karınları evler gibi büyük olan ve karınlarının içinde de çok büyük yılanların dönüp dolaştığı kimseler gördüm. Miraca çıktığım gece diyor Peygamberimiz. Sordum Cebrail'e, ey Cebrail bunlar kimlerdir? Ne kadar da büyük karınları var. O karınlarının içerisinde ne kadar büyük yılanlar dolaşıyor dedim. Cebrail dedi ki, ey Muhammed bunlar faizcilerdir. Faizcilere işte bu şekilde azap edilmektedir. Sevgili Peygamberimiz veda haccında İslam öncesi faizlerinin tümünü kaldırdım. İslam öncesi faizlerin tümünü ayağımın altına aldım ve ilk kaldırdığım faiz de amcam Abbas'ın faizidir. Ana paranız müstesna, faizin tümünü kaldırdım buyurdu. Yine Allah'ın Resulü faiz yiyeni de, yedireni de, şahitlik yapanı da, yazışmalarını yapanı da, yazışmalarında, anlaşmalarında bulunanı da lanetlemiştir. Öyleyse faizden uzak duralım.